Komutanım.
Efendim.
Nasılsınız?
İyiyim Bahattin, sen nasılsın?
Çok iyiyim. Keyifler nasıl?
İyiyim, iyiyim şu an gayet, gayet iyi.
Yeni elemanlar
Evet, yeniler şu anda.
Teğmen, sizinle bir ara bir konuşmamız gereken bir konu var. Bir şikayet hakkında bir dava açılacak.
Tamam.
Bir memur hakkında da önce sizden bir akıl almam gerekecek müsait olduğunuz zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam.
Özel değilse hangi memur olduğunu öğrenebilir miyim?
Özel değil, Kaan Bozok hakkında bir dava açmak istiyoruz.
Tamam. Dava için bana eğer ki içerikten bahsederseniz benim de onayımı alıp ona göre şey yapabilirsiniz.
Hı hı.
Yani benim de dahil olduğum, evet bu yanlıştır diye bir olay varsa.
Tabii. Şimdi hemen hızlıca bahsedebilirim isterseniz, işiniz yoksa. Eğer sonra derseniz sıkıntı yok.
Sorun değil ya, bu yeni memur adaylarına kan alımı yapıyorlar da. Problem değil yani.
Komutanım.
Hı hı. Tamamdır.
Komutanım.
Olay şu, ben
Bu arada maskenizi çıkartın beyefendi.
Benim maske yok. He.
Benden bahsediyor.
zaten.
Evet, yani kamusal alanlarda maske takmıyoruz da. Evet, dinliyorum.
Doğrudur, haklısınız memur bey, kusura bakmayın.
Olay şu. Arkadaşlar geçen günlerde kaza yapıyor. Biz de motelin önünden bir arkadaştan araba alıp hızlıca yaralıların olduğu yere gidiyoruz. Araba biraz arızalı. Zaten hız ihlalini yapmış. Hiçbir şekilde hız ihlalini aşmadık.
Evet.
Dikkatli bir şekilde gittik. Yaralılarımızı taşıdık. Daha sonra arabamız stop etmiş. Tampon yapmayı denedik. O esnada yol kenarındayken Kaan Bozok ve yanında bir memur hanım geldi. Ne yaptığımızı sorduğunda, evet kızıl saçlıydı.
Kızıl saçlı mıydı?
Ne yaptığımızı sorduğunda açıklamamızı yaptık. Böyle böyle bir durum var dedik. Memur bey niyeyse çok agresifti. Dedim beni tanıyor musunuz? Hani bir gareziniz mi var? Hayır dedi. Peki güzel kardeşim niye bu kadar agresifsin diye sorduğumda ne güzel kardeşim memur bey diye hitap et dedi. Zaten bodycam kayıtları mevcuttur. Daha sonrasında bu aracı siz çaldığınız olarak şu an bütün bulgular bunu gösteriyor dedi. Ben de dedim ki çalmadım, motelin önüne gidelim, arkadaşı arayalım. Tabii dedi, zaten prosedürü öyle, gideriz arkadaşı ararız. Eğer kişi bulunmazsa kamera kayıtlarına bakarız motel önündeki. O bile çıkmazsa orada sizin bir kişiyle konuştuğunuzu görmezsek cezanızı uygularız dendi. Peki dedim, gittik motel önüne.
Doğru söylemiş.
Hiçbir işlem yapılmadı. Tanıklarım motel bölgesindeki arkadaşlardan tanıklarım olmasına rağmen direkt araç hırsızlığından üstüme bir ceza kesildi. Cezayı ödedim bu arada. Üstüme bir ceza kesildi ve motel kayıtlarına bakılmadan dönüp gidildi. Yani direkt koru ve hizmet et politikanızın karşı tutumu bir hareket sergilenmiş oldu. Ne hizmet edildi yaralılarımız olmasına rağmen ne de koruma amaçlı bir adım atıldı. Çat diye vatandaşa hırsız damgası yazılıp kameralar kontrol edilmeden, prosedür uygulanmadan memur arkadaş döndü arkasını gitti.
Bu arada can damarımdan vuruyor ya benim.
Bu konuda.
Adınız tam olarak neydi bu arada? Tanıyorum Asım'ı da.
Asım Kutlu.
Asım Bey, öncelikle bir sakin olun. Sanki böyle bir gerildiniz öncelikle.
Yok, sakin. Evet, bu konuda çok gerildim.
Olay yeni değil zaten. Şimdi hani.
Yeni değil ama olay.
Anladım. Ben elimden geldiğince size yardımcı olacağım konusunda söz veriyorum bir kere. Birincisi, böyle bir durum olup da departmana gelip bir işlemde bulundunuz mu? Yani bir supervisor'la iletişime geçtiniz mi?
Yok, işte sizi bekledim özellikle.
Tamam. İyi, güzel denk gelmişiz o halde. Şimdi benim sizden bir ricam var.
Tabii.
Bir bakacağım. Bu bizim memurun bodycam kayıtlarına da bakacağım. Yansımış mı yansımamış mı diye. Durum nedir ne değildir bir kontrolünü yapacağım. Tabii ki sizin ifadenizi benim yazılı olarak almam gerekecek ilk olarak.
Tamam.
Çünkü davaya işlenecek ya, siz dava açmak istiyorsunuz.
Aynen.
Bunun bir yazılı ifadesi olması gerekiyor. Bu yazılı ifadeyi hallettikten sonra ben de bir yazılı ifade yazacağım. Bu eğer ki bodycam kaydı varsa ardından suçludur ya da değildir ya da bunun araştırılması gerektiğine dair bir yazı yazarım. Davayı başlatırız. Yani o konuda herhangi bir şüpheniz olmasın. Ayrıca şu konuda söyleyeyim. Elbette ki koru ve hizmet et politikasını benimsiyoruz ve bunun için çabalıyoruz. Eğer ki bu konuda doğrusunu yapmayan bir memurumuz varsa ilk ben cezasını veririm, hiç merak etmeyin. Ama dediğim gibi
Teşekkür ederim.
Siktir ediyorsunuz değil mi hemen?
şu anda bir araştırmasını yapmadan size bir durum belirtmem söz konusu olamaz.
Yok, ben de zaten avukatı tutup hani direkt sizin karşınıza gelmedim. Olaydan prosedür ön bir prosedür olduğu için bir fikir alayım önce, nasıl yaparız, konu nedir, onu bir açıklayayım diye.
Tabii. Hı hı.
Olay bu zaten.
Anladım. Ben elimden geldiğince size yardımcı olacağımın garantisini veriyorum.
Tamamdır.
Mail adresimi de m.westfield@lspd.gov.
Hı hı.
Bu adrese iletişim kurarak bana durumu izah edebilir ve hangi gün, hangi saat aralığında olduğunu söyleyebilirseniz ben bodycam kayıtlarını özel olarak incelerim.
Tabii. Tamamdır. İletişime oradan geçeceğim ben sizinle en kısa zamanda.
Tamam. Tamamdır.
Komutanım.
Teşekkür ettim.
Rica ederim, ne demek.
Komutanım.
Efendim abi.
Öğrencilerin yanına zorluk çıkarayım, kelepçeleyin. Ne diyorsunuz? Havanız olur.
Ya yok, hiç gerek yok, hiç gerek yok. Zaten onlara bağırıp çağırıyorum, onlar zaten korkuyorlar, merak etme.
Vallahi ama. Harbi mi? Yanına gittim birinin selamünaleyküm diye bir cevap ver bu bana.
Cevap bile vermez. Cevap bile vermez, evet.
Vermemesi mi gerekiyor peki?
İstiyorsa versin. Hadi git bir daha söyle bakayım, cevap verecek mi?
Tamam. Hayır, normalde yasak mı? Onu soruyorum.
Yasak tabii ki.
Tamam. Tamam abi. Yani böyle sınama, ondan sonra bıktırma, hani böyle bir şeyiniz olursa ben her türlü ben de buradayım her türlü.
Her türlü.
Yani her türlüsünü yaparım. Dur bakayım
Biz yapıyoruz da sen çok şey yapma, dahil olmana gerek yok.
Dur bir dakika.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Genç olan kolay.